Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Vehdina ve veffikna ve ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Ya Rabbel alemine ve ya Erhamer Rahimin. Okunan Kur'an-ı Kerim'i, yapılan sohbetleri ve bu camiye yapılan hayır ve hasanatı hatalarıyla, kusurlarıyla kabul eyle Allah'ım. Hasıl olan sevapları evvela Medine-i Münevvere'nin nurlu kucağında yatan, kainatın biricik rehberi, 18 bin alemin önderi, ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz üzerine hediye eyledik, sen vasıl eyle Allah'ım. Hasıl olan sevaptan din ve millet, hak ve hakikat yolunda durmadan çalışan, muharebe meydanlarında durmadan çarpışan aziz şehitlerin ruhlarına hediye ediyoruz, sen vasıl eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hasıl olan sevapları şu anda bu camimizin açılışına iştirak eden şu cemaat-i müsliminin, şu köy halkının bütün ölmüşlerin ruhlarına hediye ediyoruz, sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel alemine ve ya Erhamer Rahimin. Bu camimizin açılışını hayır
Gününde güzel bir hizmetin insanlarımızla buluşturulduğu böyle bir mekanda sizlerle beraber bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Hasköy Makamı İbrahim Camii'nin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bu hizmetin, bu caminin ibadete açılmasında emeği geçen dernek başkanımıza, yönetim kurulu üyelerine ve katkı koyan bütün vatandaşlarımıza şükranlarımızı sunuyorum. Evet, bizler veren elin alan elden üstün olduğu anlayışına inanan, bir dinin mensuplarıyız. Diğer taraftan medeniyetimiz de bir vakıf medeniyeti. Tarihimize baktığımızda ecdadımız tarafından sayısız vakfın kurulduğunu görüyoruz. Tabii bu vakıflar sadece cami inşa etmekle kalmadılar. Bunun yanı sıra hanlar, hamamlar, köprüler, medreseler inşa ettiler. Sadece dünyamızı inşa etmekle kalmadılar, maddi anlamda inşa etmekle kalmadılar, manevi anlamda da inşa edilmesi için bunu kolaylaştıracak her türlü hizmetin önünde yer aldılar. Camiler özellikle tarihimizde, medeniyetimizde önemli bir yere sahip. Tabii bugünkü anladığımız anlamda tarihte yer alışı caminin sadece ibadetin yapıldığı bir yer değil, beraberinde birçok müştemilatının da olduğu, eğitimin yapıldığı medresesi, muhtaç insanların ihtiyaçlarının giderildiği imarethanesi, beraberinde temizlik ihtiyacının giderildiği hamamları ve yine ona yakın mekanlarda ticari faaliyetlerin hüküm sürdüğü arastalarıyla bir külliye konumunda. Aynı zamanda tabii camilerimiz beraberliğin, birliğin, dayanışmanın, kaynaşmanın neşv-i neva bulduğu, eğitimin, öğretimin, istişarenin, karşılıklı görüş alışverişinin zemin bulduğu mekanlar. Bu noktada sadece camileri inşa etmekle kalmayıp, aynı zamanda içerisinin tezyinatı, bezenmesi, süslenmesi tabii ki önemli ama bunun yanı sıra hakkının verilmesinin de önemli olduğunu düşünüyorum. Nasıl hakkını vereceğiz? Tabii bundan sonra özellikle Hasköyleri hemşehrilerimiz başta olmak üzere ve din görevlilerimiz başta olmak üzere caminin gerektiği gibi layıkı veçile kullanılması noktasında azami gayreti göstermelerini ben kendilerinden istirham ediyorum. Özellikle genç nüfusun, çocuklarımızın dini eğitimi layık bir şekilde almasında din görevlilerimizin üzerine büyük vazifeler düşüyor. Diğer kamu görevlilerinin yanı sıra onların görev ve sorumluluklarının daha önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda gerekli gayreti gösterdiklerini biliyorum ama bu yetmiyor. Özellikle dünyada yaşadığımız, yakın coğrafyamızda yaşadığımız olayları göz önüne aldığımızda dini eğitim noktasında yanlışların önüne geçilebilmesinin çok büyük önem arz ettiğini, bu konuda da din görevlilerimizin gerekli gayreti göstermelerinin önemini vurgulamak istiyorum, altını çizmek istiyorum.